Bal hasadı için adım adım bir süreç şu şekilde olabilir.
Sıcak ama.
Arıların durumunu kontrol et, arı kolonilerini inceleyin. Arılar sağlıklı ve aktif mi?
Sıcak ama
Kovanın durumu nasıl? Gereçleri hazırla, bal hasadı için ihtiyacınız olan malzemeleri toplayın. Bal kovası, süzgeç, bıçak gibi temel ekipmanları kontrol edin.
kime saldırıyormuş?
Duman kullanımı, arıları sakinleştirmek ve sokma riskini azaltmak için duman kullanın.
Fıstıklarım.
Ancak aşırıya kaçmamaya dikkat edin.
Ay kurban olayım.
Kovanı açma.
Ay fıstıklarım benim.
Dikkatlice kovanı açın ve bal peteklerini inceleyin. Arıları mümkünse rahatsız etmeden çalışın.
Fıstıklarım benim.
Bal peteklerini çıkar.
Karakovan.
Bal peteklerini nazikçe çıkarın.
Bir.
Arılara zarar vermemeye özen gösterin.
Bayağı yapmış ya.
Bal peteklerini kontrol et.
Yemişiz ama maşallah yapmış.
Bal peteklerini gözden geçirin.
Yapar benim kızlarım.
Peteklerin kapalı hücreleri daha fazla olgunlaşmış bal içerebilir.
Yapar. Yapar benim kızlarım.
Balı çıkarma, bal peteklerini sallayarak veya mekanik bir
Herkes gibi yalancı değil bunlar.
Şimdi çıkar bir iki tane şeker diyen.
cihazla balı çıkarın. Dikkatlice çalışarak peteği bozmadan yapmaya özen
Çıksın. <laughs>
Onlar bu işin tadı tuzu yok.
gösterin. Süzme işlemi. Balı süzgeçten geçirerek arı kalıntılarından arındırın.
Bunlar olmazsa zaman geçmez.
Bu işlem daha saf bir bal elde etmenize yardımcı olacaktır.
Çıkacak tabii. Buna da çıkacak. Ay.
Balı saklama. Saf balı uygun kaplarda saklayın.
Fıstıklarım benim.
Temiz, kuru ve koyu bir ortam tercih edilmelidir.
Bir daha karakovan geliyor.
Kovanı kapat. İşlem tamamlandığında kovanı dikkatlice kapatın ve arıların rahatlamasına izin verin.
Kurban olduğum.
Bu adımları takip ederek güvenli ve etkili bir bal hasadı gerçekleştirebilirsiniz. Bu işlemler bitince arınıza bir iki tur şeker şerbeti verin.
Benim.
Arıları strese girmekten önleyin. Hasat ettiğiniz balları hemen satmayacaksanız serin, karanlık bir ortamda muhafaza ediniz.
Kıskananlar çatlasın.